Bunu yapabilecek bir kişi var. O da Barbarossa.
Yüce İsa! Tahmin etmeliydim. Tanrı'nın belası şeytan herif!
Haşmet Ağam, iyi misiniz?
Tüm uğraşlarımız boşa gitti Batista! Barbarossa Henry'yi kaçırdı.
Aman Tanrım. Ne o halde bu patlama?
Bir kandırmacaydı. Barbarossa bütün askerlerimi buraya çekip saraya girmeyi başardı.
O haydut herifin devamlı karşınıza çıkması da bir tesadüf değildi belli ki. Sizi gözüm bir yerden ısırıyor gibi sanki. Daha önce tanışmış olabilir miyiz?
Yok, zannetmiyorum. Ben Venedik elçisi Batista. Da katibim Lomellino. Siz kimsiniz?
Ben İspanyol donanması amirali Andrea Doria.
O zaman tahminime göre Barbarossa'yı iyi tanıyorsunuzdur.
Zannettiğinizden daha iyi tanıyorum. Karşılaştığımız zaman da bu yaptıklarının hesabını soracağım kendisine. Efendim, Barbarossa'nın çocuğu sarayın içinde eliyle koyar gibi bulması beni şüphelendiriyor. Ayrıca bu arabaların saraydan geldiğini nereden biliyor olabilir ki?
Sarayın içinde casusları mı var diyorsun yani?
Maalesef efendim. Birileri Barbarossa'ya yardım ediyor belli ki.